Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Tek yürek olalım.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak vakti.
Koridorları temizle. Geri çekil.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek. Cevabımı oklarımla veririm.
İlk kan. İyi oyundu.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Düşman katledildi.
Huzurlu günler uğruna. Ha! Ça! Ha! Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır. Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Toplan. Toplan. Düşman katledildi.
Ha! Ya!
Yardımsız skor. İyi oyundu.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Seri katil.
Ha! Son vatanımız Azria için. Yumuşak ay ışığı yaralarımı iyileştiriyor. İşgalcilere merhamet yok.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan. Koridorları temizle. Saldır.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının ay ebediyen üzerimize parlasın.
Seri katil.
Bilgece bir seçim.
Kana susamış. Düşman katledildi.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz. Ay ışığı benimle. Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir.
Düşman katledildi.
Lakin umudumuz asla solmayacak.
Durdurulamıyor.
Yay telinin o ince sesi, biz elfler için savaş borazanıdır. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Ezip geçti. Seri katil.
Ya!
Bir kuleyi yıktın. Rakipsiz. İki de iki.
Ay ışığı benimle.
Kana susamış. Saldır. Harika oyun.
Ha! Oklarım daima hedefini bulur.
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti. Efsanevi.
Ormandan bir armağan.
Katledildin. Durdurulamıyor. Süper kontrol. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Efsanevi. Süper tanklayış. Bu çok iyiydi.
Savaşa dönmeye hazırım.
Efsanevi. İkide iki. Bir kule yıktı. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Yanlara dikkat. Anlaşıldı. Toplan. Anlaşıldı. Toplan. Tamam.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Ezip geçti.
Bilgece bir seçim. Arkana bak. Ben oradayım.
Rakipsiz.
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Yanlara dikkat.
Ay ışığı benimle.
Tamam. Düşman katledildi.
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Saldır! Katledildi.
Anlaşıldı. Ay kayboluyor.
Takımın bir kule seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Düşman ikide iki attı. Kaplumbağaya saldır.
Kaplumbağa katili.
İyi oyundu.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Durdurulamıyor. İkide iki.
Oklarım daima hedefini bulur.
Toplan. Tamam.
Ay ışığı benimle.
Rakipsiz. Bir kontrol. Bir düşmanı katletti.
Stratejik atak.
Düşman katledildi.
Eline sağlık. Ya!
Düşman katledildi. Saldır!
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Bir kuleyi yıktın.
Ay ebediyen üzerimize parlar.
Bir düşmanı katlettin.
Dilerim ay sana merhamet eder.
İkide iki.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını.
Düşman katledildi.
Süper tanklayış, süper hasar.
Kuleniz saldırı altında. İyi oyundu. Eline sağlık.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Kuleniz yıkıldı.
Stratejik bir geri çekilme.
Takımın bir kule yıktı.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Efsanevi. Takım arkadaşın katledildi.
Üstün tanklayış.
Seri katil. Buraya kadar.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Bir kuleyi yıktın.
Ay ışığı benimle.
Kana susamış. Efsanevi. İkide iki. Durdurulamıyor.
Üstün tanklayış. Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Ezip geçti. İkide iki.
Dilerim ay sana merhamet edin.
Rakip katledildi. Takımın lordu katletti.
Zafer!